Bizden aşağıdalar. Açtılar paraşütleri. Evet.
Nereye gidiyorlar?
Kaç kişi? Neredeler lan?
Hani lan ben niye göremiyorum onu?
Oğlum demin görüyordum ben.
Şu büyük binaları alalım.
Üstümüzdeler.
Ha, aynen.
Büyük büyük binaları alalım.
Tamam abi sen senin yanında bir tanesi geliyor.
Üstüm. Bir tanesi de büyük binayı aldı oğlum. Oo ben buraya düştüm ya. Atom büyük binaya girdi.
Tamam. Tamam birisi de üstünde, bir tanesi de yanındaki.
Silah ver.
Camı kıran kim?
Üst kata çıkıyorum ben ya. Gel Hikmet gel.
Ve çatıda biri var. Dur, benim de silah yok.
Biri var yine. Yan binada.
Dürbün bulamadım. Bir tanesi orada. Diğeri nerede?
Mavide bir tanesi, bir tanesi bizim üstümüzde.
Üstümüzde değildir lan.
Abi bizim çatının üstünde bir tanesi de yan binada.
Ben size uzak düşmüşüm. Hiç de ayrılmadım yani atomdan.
Sen üstümüzde misin? Birisi koşuyor.
Ses de yapmıyorlar pezevenkler. Ana 6x'i nereye atmışım lan ben? Alamamış mıyım? Altta 6x vardı ya tüh.
Ben aldım, vereceğim şimdi sana.
Ha aldım mı? Ha, verme verme.
Al al gel. Attım.
Kar var burada, alıyorum onu ben. Şurada S vardı, onu mu alsam ya? M4'te devam. Gel çıkalım yukarı. Adam burada mı? Çatıda mı lan? Gel basalım mı lan çatıya?
Adam burada.
Bir tanesi bu çatıda abi kesin.
Ben de adam. Aynen. Şurada olabilir bak. Burada. Ayak sesini duyuyorum. Şurada. Yeşil, kırmızıda.
Çatı temiz.
Kırmızıda ayak sesini duydum. Cam kırdı.
Adam kırmızı da
Kırmızı da göremiyorum ki.
şey attı. Kim attı?
Biz attık biz. Aşağılarda geziyor muhtemelen.
Aa gördüm gördüm burada, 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 yolda yolda şuradaydı.
Bir kişi ama dikkatli ol, öyle açıktan bakma. Diğerleri başka yerden bakıyor.
Aa orada orada hala orada hala orada. Atım abi hala orada.
Sıkalım. Düşürdüm. Kaçtı ya.
Düştü mü?
Düştü.
Hani nerede sürünmüyor?
Hem duvarın dibine hemen süründü. Biri buradan yürüyor hala. Ona gidiyor muhtemelen. Dur lan dur. Ha.
Gebertirim ben adamı.
Diğerleri nerede?
<chuckles> İki kişi öldüler.
Benim leşim de geldi.
Öldüler. İki kişiydi.
Ha, daha var. Daha adam var. Sakin.
Hayır hayır hayır. İki kişiydi lan.
Yok yok onlardan ayrı var mı? Yok ki.
Ben görmedim başka adam.
Sen düşüğü vurmadın değil mi?
Yok. Kaldırıyordu. Bekledim sabırla.
Tamam.
Sen var ya kralsın.
Tamam.
<chuckles>
Dikkatli olalım ya. Nereye gideyim?
Sağda ses.
Hikmet sesin çok az geliyor şu an.
Sağda sesler var abi.
Evet.
Şuralara mı gitsek? Buralar doludur. Önümüzdeki bütün evler doludur bence. Sol yap bence sol. Sollu git artık bence. Bunlar doludur. Neyse.
Kimse var mı? Bakın.
Işıklar yanıyor. C4 var içeride.
Önümüzden geldi ses. Geç, bir yerden bir görüş bir şey bulalım da bakalım.
Evet ya bunun üst katını bulamadım lan. Burada mıymış?
Komp var burada. Komp uç. Al.
Var ya her şey var bende. Aha tekli sıktı.
Bir tane çok yakın var. Evet.
Kırmızı.
O tarafta çok yakın tekte var.
Oha çok yakın. Şu eve geçiyorum ya.
Geç geç.
Hikmet'in olduğu ev.
Hikmet siz oradan bakın, ben arkamıza bakıyorum. Arkadan da ses geliyor.
Lan niye kapanmıyor bu kapı? Uçak da geliyor.
Süper. Yerim çok güzel. Adamları gördüm.
Sıkın.
Şuradalar. Sıkıyorum.
Gördüysen sık.
Oo, çok uzakmışlar, arabadalar.
Araba geliyor.
Nereden?
4 kişi, 4 kişi.
Devam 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 devam. İndiler.
Hadi çok güzel düştü.
Güzel. Arkada bir tane daha var. Arkadakinde.
Şuna da vurun.
Sise sıkın öyle bir tane.
Abi adamları headshot attı bana ya. Ben bombaya gidiyorum oraya.
Gözünüz orada olsun. Gözünüz orada olsun. Ya çıkacak onlar.
Bak bana.
Bakıyorum sana, kayaya yapış abi. Git kayaya yapış. Git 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 git. Hasan abi sen orada ol. Ben yukarı çıkacağım.
Arabanın arkasında hala. Yanıyor. Yok.
Kal orada.
Sis attı.
Tamam tamam, biz de onlar. Onlar bizde iki kişi var, tamam mı? Atom abi çıkma, açılma, orada kal. Bir dakika abi dur.
Abi yanın ölün geberin de artık.
Çıkı da Atom abi çıktı.
Tamam onu baydım. Biri daha var. Araba arkası öldü mü?
Güzel.
Biri daha var.
Öldü.
Araba arkası biri daha var. Vur. Bitir. Çabuk acele edin, başkası gelecek.
Tamam.
Öldü mü?
Öldü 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 öldü.
Tamam.
Öldü. Ay.
Ah be.
Abi o bombaları nasıl yemiyorsunuz siz? Ben anlamıyorum ya.
Hikmet 7.62 var mı hiç? Tamam. Çok vermene gerek yok. O çok verdin de al al al. Gel. Gel. Al.
Yeşil mermi var mı lan? Aha birileri sıkıyor buralardan valla. Oğlum beni bir koruyun lan, gelim oraya. Arabamızı alalım mı?
Nasıl kuruyor? Aa, ara tren geliyor.
Arabamızı alalım mı?
Aa, alan dışı kaldık. Arabayı alalım alalım.
Ben aldım arabayı.
Al arabayı. Hadi.
Hasan nerede?
Geliyor.
Adamları iyi taradık yalnız. <laughs>
Oğlum. <laughs> Arabayı patlattım. Bir tanesi de düşürdü.
Araba sesi var.
Şu tepeden oynayabilir miyiz? Yanında taş da var. Aa, burayı gibi.
Evet, evet. Solda adamlar vardı, haberiniz olsun. İlk işaretlemiştim ya. Vay anasını.
Aa şura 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 bak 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 sarıyor.
Aa, evet, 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 evet.
Araba yukarıdan kaymış dur.
Öyle mi? Arabanın şeyine vurdum ben de.
Şura. Vurun şunu. Bir tane yedi.
Bir tanesi de arabanın orada.
Ya artık hadi.
Ya nasıl vurabiliyorsun beni ya?
Abi kaç kere vurdum.
Seri seri sıkıyor bir de seri seri sıkıyor ya. Araba hareket.
Arabaya bindi. Abi artık öl. Tüh ya. Vurdum biliyor musun adamları? Ben anlamıyorum. Biz
Çok güzel. Onlar orada birisiyle çatışıyor şu an.
direkt headshot yiyoruz anasını satayım.
Ben de anlamıyorum ya.
Lan tank geldi aşağıya.
Aşağı nere?
Aa, önümüze düşüyor tank. Bak buraya.
Alalım mı lan?
Düştü şuraya.
Gidip arabayla basalım mı lan onu? Hadi hadi hadi.
İniyorlar, iniyorlar, iniyorlar. Tanka iniyorlar, tanka iniyorlar.
Alan alan, hadi arabaya binin gidelim. Kaçalım kaçalım araba. Araba neredeydi?
Öldük lan. Çok oyalandık yine. Geldim. Devam.
Lan bu ne? Hayda, kardan gitmiyor.
Yokuş yukarı işte park etmeyelim diyorum her zaman.
Aa siktir lan, ölüme bak ya. Böyle bir ölüm yok.
Yok yok ölmeyiz ölmeyiz. Sollu git sollu.
Hikmet düşecek şimdi.
Yok yok girdi. Girdi de alana girince düşeceğiz.
Hikmet ben süreyim mi? Geç arkaya.
Veriyorum.
Çabuk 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 geç çabuk devam et.
Verdim.
Nereye gidiyor?
Aşağılarda bir siperli bir yer bul.
Bence bir yerde şurada bir çaktırmadan dur abi.
Şu yok yok şu aşağıda şey var ya çukur var ya oraya gir.
Gölgelerde. Gölgelerde. Araba sesi var.
Bura mı?
Oraya bakma abi.
Şu ev nasıl?
Çok açık.
Oralar dolu, dolu bence.
Yamaç.
Abi.
Burada duralım mı?
Bir 30 saniye.
Dur yamaçta.
Aha adam şurada ta.
Yok yok, sıkma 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 sıkma.
Şurada. Hadi sür sen.
Bundan sonra yaya yaya abi. Bundan sonra bence yaya yapalım.
Dur dur tamam, bundan sonra evet. Şu eve de dikkat edin. Ne oluyor lan? <coughs>
Abi şu eve dikkat. Hasan abi eve dikkat. Önümüzde Hasan abi kilisenin oradalar.
Evet.
Katliam oldu. Ne yaptığınıza gittiniz mi?
Hepsi şehirde.
Şehir savaşında hiç beceremiyoruz ki.
Şu sarı eve gidelim mi ya önümüzdeki? Alan mı orası? Değil. Kıyısı. Oraya gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
O kiliseye gidelim.
Kilise nasıl gideceksin oğlum?
Ben arabayı yine bir şey yapayım ya.
Abi gel gel, bırak arabayı, gel şu eve girelim. Hasan abi.
Tamam, kıyısından alandayız. Karşıdan da sıkıyorlar.
O soldan sıkan var.
Nereden sıkıyor ya? Yakında. Aa gördüm sanırım. Yok. Alanın şeyi parıldamasıymış. Aa gördüm evet.
Abi bence hiç sıkmayın.
Yönü söyle.
Şuradan geliyorlar.
Ona sıkma.
Aş.
Kiliseye ben bakıyorum. Kiliseden şu an çıkan yok.
Ona sıkma, buna sıkma.
Bak geliyorlar, gördün mü kırmızıdan?
Tanklı mı onlar?
Evet, tankları var.
Tanklıları geç, tanklıları.
Abi bakın alanı önce şeyini yapalım planını.
Oo, alanı şehrin dışına verdi. Gitmemiz lazım.
Aynen. Gidelim oraya çaktırmadan gelin.
Hemen bir yer alalım biz oradan ya, gel.
Aynen aynen.
Şimdi herkes şehirden çıkacak. Allah'ın yok. Sıktı.
Sıkıyor. Kim sıkıyor?
<laughs> Korktum lan. Uzaktan sıktı. Şu enerjimi fullleyeyim şurada.
Burası fena değil.
Arabamız da yok.
Şimdi arabayı bıraktığımıza pişman olduk.
Yok be abi. Hemen hemen bakın şuraya yamacı çıkalım gelin.
Bize sıkma lan, bize sıkma. Ben çift soyundum.
Bura alan ama kötü.
Şu tepeler şurası şurası. Burayı aldık mı tamam. Güzel. İyi geldik. Buraya dikkat.
Burada adam vardır.
Kesin kesin. Yavaş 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 yavaş.
Drop düşmüş bir de buraya lan.
Aa, burada pusuyoruz.
Drop var burada. Hikmet sen alırsın o drop'u.
Alınmış.
Alınmış mı? Hepsi mi?
Abi çok gitme çok gitme Hasan abi çok gidiyor.
3 kutu var.
Yelek aldım.
Vardır mı bir şeyler?
Bir yelek vardı. Nerede oğlum bu adamlar?
Alan verecek, alan verecek.
Aşağıda.
Sağımız ne durumda?
Abi şehirdekiler bir kapışsın 11. 8 kişi.
Şurada bak. Ah be, tam şey yaparken.
Ya niye sıktın oğlum?
Abi niye sıktın hakikaten ya?
Oğlum çok güzel duruyordu ya. Bir şey olmaz ya.
Abi etrafımızdakiler uyandı şimdi.
Atom. Oğlum sağımızda adam varsa şimdi indirecekler bizi.
Bu ne lan? Ha, teleferin gölgesi.
Teleferik. Şu kaya kaya bak sağındaki kaya sağındaki kaya.
Alan mı o? Alan. Aslında o kayaya geçebiliriz.
Ya burada güzel şu an olduğumuz yer.
Sağda. Yani burada yere yattın mı öldüremez sağdakiler seni.
Verdi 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 alan verdi alan verdi.
Ha, güzel, yerimiz güzel.
Ben götümüzü kollayacağım. Şöyle bir geride duracağım.
Ama şey, bir adımla alan dışıyız. Önümüzde bir taş maş yok mu ya?
Zeki amacı alabilir miyiz? Şunu. Yeşil kırmızıyı.
Alalım mı?
Oradan çok mu açık veririz? Aha sağdan atıyor.
Aha, sağ sağ. Çüş, 2'de 2 vurdu herif ya.
Abi geri çekil geri de çekil geri çekil.
Herif 2'de 2 vurdu beni oradan ya. Hasan geriden oynayacağız.
Alan dışıyız. Ne yapacağız? Nereden sıktı ki adam?
Hikmet'in buradan gidelim gel.
Nereye gidiyoruz?
Allah bir yere gideceğiz. Gel gel. Şu öndeki yamacı oynarız. Mecbur böyle oynayacağız.
Bura iyiydi abi. Dursaydık öyle gitseydik.
Duralım. Burayı iyiyse.
Erken hareket ettik. Hasan abinin orada duralım.
Aa, sol var.
Şurası mı?
Evet sol bu yönden ses geldi.
O çıkacak mecbur. Alan geliyor çünkü. Aa çıktı çıktı. Beyaz kamuflaj. Beyaz kamuflaj. Sol görülüyor iki kişi.
Nerede?
Bir de onun çok arkasında var. Onun çok arkasında da var.
Burada buradan mı geliyorlar?
Ağaç.
Nereden?
AVM'si var. Bu adama gözükmeyin abi. Hasan abi ilerle.
Diğeri nere?
Atom abi. Atom abiye doğru. Sislerin arkası. Kaya, kaya abi. Atom abi öndeki kayaya oyna.
Sağdaki ne olacak?
Ama o bizi vuracak. Aman abi.
Aa bak sağdaki sıktı. Gördüm sağdakine. Şurada.
Şöyleyiz. Böyleyiz.
Bunlar da soldan gelecek.
Böyleyiz. Son enerjimi içiyorum. 6 kişi. Beyaz kamuflaj dikkat edin. Zor görürsünüz.
O kadar boktan yerdeyim ki tam ortadayım ya. Kaya çok kötü.
Yukarıda da adam var biliyor musunuz?
Evet.
Atom sana sıkan var ya.
Direğin orada kal. Direğin orada kal. Atom şey Hasan abi.
O da oradan sis atıyor. Göremiyorum ki adamları anasını satayım. 3-3-3 müyüz lan biz acaba?
İki kişi gördüm ben sağda.
Orası iki kişiydi. O şeyler.
Kırmızıdaki iki kişiydi gibi gördüm.
Kamuflajlı da iki kişiydi.
Hadi bize ver alanı ya.
2, 4, 3 daha. 7, 2, 2 de tek mi? Ya da bir takım mı?
Aha sol sis.
Sis daha.
Bombaları da orada harcadım ya.
Abi beyaz kamuflajı var. Bir de AVM'si var.
<laughs> Tamam.
Diğeri de çok beyaz giyinmiş. Diğeri de ona yakın neredeyse.
Siz neredesiniz? Ha, tamam. Şu sağ tepemize geçer mi o ya?
Abi taramalı.
Geçerse bittik.
Bunlar birbirini yemesi lazım. Evet bayılttı. Ben geliyorum. Ben alan dışıyım geliyorum. Atom abi sana geliyorum.
Alan.
Gel mecbur geleceksin. Biri öldü.
Dört kişi kaldı.
Sis yolu yaptılar.
Sağdaki bizi görse var ya çat diye beni hoplatma Atom abi. Aa soldaki bak gördüm.
Gördüm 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 ben de gördüm.
Kamuflajcıyı gördüm. Tamam güzel güzel güzel.
O bizi gördü mü?
Tamam o sende. Yok abi bizi. Ama biliyordur burada tahmin ediyordur.
Oy.
Önemli olan sağ abi sağ.
Oha, nereye verdi lan alanı?
Bombamız da yok. Şurada tam işaret solda bak aynı yerde.
Vermemiş ki.
Ver, son artık işte zaten.
Yo, haritada gözükmüyor.
Son sis atın.
Beyler hazır olun.
Aha beni düşürdü.
Aman abi.
Ha burada adam.
Atom abi oynamaya bak tamam mı? Şey sıkma çaktırma. Hayatta kalmaya bak.
Son Allah.
Öldü mü Atom abi?
İki kaldı, iki kaldı yok.
2'ye 2'yiz Atom abi. Ananı sikim neredeyim lan?
<laughs>
O, kamuflajlar kaldı abi.
Sis bitti.
Ananı sikim. Şurada. Birisi ölecek. Birisi ölecek. Kamuflajlı vur. Ulan be.
İşte bu be.
Ulan süpersin ya.
<laughs>
Helal sana be.
Oh be.
<laughs> Tam bir refleks.
Helal be.
İyi gördüm onu orada.
Beni kaldırsan seksi kucak dansımı yapacağım.
<laughs>
<laughs>
Süpersin be abi. Ama direkt kamuflajlı vurman çok iyi oldu. Diğeri dışarıdaydı zaten.
Yok lan ikinci kamuflajlıyı vurdum.
Aynen.
Evet, ikisi de kamuflajlıydı.
Hmm.
Gel abi. Şöyle.
Beni de kaldırın lan.
Sen neredesin lan? <laughs> Sen ölmedin mi?
Olsun, bir Fatiha okuyayım ben kalkarım. <laughs>
Oo, LGBT.
Ben niye panik oldum biliyor musun? Alan dışıyım zannettim. O alan geldi brrrt yapınca böyle. Bir anda ayağa kalktım, çat diye indirdi beni ya. Neyse, güzel oyundu ama.
Güzel.
Heyecanlandım lan. Sisler misler.
Ben bir ara siste kayboldum <laughs> abi. Nereye gittiğimi bilmiyorum.
Ha. Arkadan geliyor lan "Vıv" diye böyle <laughs> enerji basmaya çalışıyor.
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Ah.